Hadi armutum var armut, taze armut. Hadi armuta gel armuta.
Ne iyi ettik de pazara geldik. Çok eğlenceli.
Elbette Ömer. Hem pazarda hayat vardır.
Nasıl yani hocam?
<laughs> Anlarsın Ömer, anlarsın.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam komşum.
Nasılsın hocam?
Şükürler olsun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun hocam. Öğleden sonra bizim evde bir ozan saz çalıp türkü söyleyecek. Gelmek ister misin?
Gelip dinleyelim inşallah.
Sen de tereciye tere satıyorsun. Hocamda saz var. Gördüm geçen gün.
Yahu komşum, bizde saz var ama ben çalamam. Duvarda asılı durur yıllardır.
Yok hocam yok. Kandırma bizi.
Öyleyse senden de bir name dinleriz hocam.
<laughs> Anlaşıldı. Size burada anlatamayacağım. Siz orada görürsünüz nameyi.
İnşallah. Hadi sağlıcakla kal hocam.
Selametle.
Sen tereci misin hocam?
<laughs> Onu da nereden çıkardın Ömer?
Tereciye tere satacak dedin ya.
Tereciye tere satmak bir deyimdir Ömer. Yani işin erbabına iş öğretmeye kalkışmak.
Sen gerçekten saz çalmayı biliyor musun?
<laughs> Yok yahu, biliyorum demedim zaten. Akşam görürsün dedim. Aklımda bir şaka var, onu yapacağım. <laughs>
Hadi ama İlhami, 10 dakikadır bekliyorum. Daha bir tane bile elma göndermedin.
Kolay değil ki elma toplamak.
Belli belli. Elma gelmedi ama tam 3 tane elma çöpü geldi. <laughs> Aa, o gelen Timur mu?
Timur mu?
Neden korktun akıllım? Timur geliyor demedim ki. O gelen Timur mu diye sordum sadece. Meğerse Cemal abiymiş. <laughs>
Alacağın olsun Belkıs.
Ne yaptınız uşağım? Pazar bitmek üzere. Nerede elmalar?
İlhami, nerede elmalar?
Uy! Yoksa toplamadınız mı daha?
Elma değil ama elma çöpü topladık.
Anlaşıldı uşağım, anlaşıldı. Siz bu işi beceremeyeceksiniz. Uy! Al bakayım onu. Al. Ha bu da sağ. Ha bu elmayı da sen al. Al bakayım onu.
Yeter Cemal abi.
Cemal abi, tamam in artık aşağı.
Cemal abi.
Hadi yap numaranı.
Aa, Timur mu o?
Ney? Timur mu?
Yok yok, ağaçmış. Yanlış görmüşüm. <laughs>
Bu kadar gevezelik yeter uşağım. Hadi pazara gidelim artık.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam Nasuh.
Sana haberlerim var hocam.
Olmasa şaşardım zaten.
Bugün Necmi Efendi koca bir tepsi baklava götürüyordu.
İyi de bundan bana ne?
Olur mu hocam? Tepsiyi sizin eve götürüyordu.
O zaman sana ne yahu? <laughs> De.
Hadi taze elmalar.
Baldan tatlı, buyurun.
Canlı canlı!
Ne canlısı Cemal abi?
Şaşırdın galiba.
Uy! Ben bir an hamsi sattığımızı düşündüm uşağım.
Merhaba çocuklar. Bana yarım kilo elma verir misiniz?
Yarım kilo olmaz amcacığım. Terazimiz en az 1 kilo tartmaktadır.
Peki öyleyse.
Bir kilo verelim amca.
Evet amca, elmalarımız çok güzel.
Yok evladım, kalsın.
Amca, bende elma yok ama armut var. Üstelik yarım kilo da tartabiliyorum.
Sağ ol evladım.
Şu güneşe bakar mısın amca? Ne de güzel parlıyor. Buyur amca. Borcun yok amca. Parasını bir hayırsever ödeyecek.
Allah razı olsun evladım. O hayırseveri görürsen muhakkak selamımı söyle.
Söylerim amca. Amcanın bana selamı var. <laughs>
Hay diline sağlık Ozan kardeş. Ne de güzel söyledin. Sizler sağ olun.
Ozan kardeş, sazı Şeker Hoca'ya verelim. Bir namede o söylesin bize.
Yahu ben çalamam dedim ya.
Tevazunun sırası mı hocam?
Yok hocam yok, dinlemek isteriz.
Peki öyleyse siz bilirsiniz. Verin bakalım sazı.
Nasıldı komşular? Beğendiniz mi?
İyi de hocam, biz ozanları epey dinledik. Onlar bir yandan ellerini tellere vururken bir yandan da ellerini sazın sapında gezdirirler. Sen elini hiç gezdirmedin.
Onlar benim tuttuğum yeri bulmaya çalışıyorlar. Ben bulmuşum, bırakır mıyım hiç? <laughs>
<laughs> İlahi hocam.
Alemsin.
Ben size söylemiştim ama. <laughs>
Elmaya gel vatandaş.
Gitmesene vatandaş.
Bana mı dedin evladım?
Evet vatandaş.
Buyur çocuğum.
Elma almaz mısın vatandaş?
Sağ ol çocuğum, lazım değil.
Peki vatandaş.
Ha?
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ ol kardeşim.
Size de kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
O teyzeyi üzdüğünüz için muhakkak gönlünü almaya gideceksinizdir akşam. Benim yolum ters. Giderken şu armudu da götürür müsünüz? Teyzeyi tanırım, biraz fakirdir. Katkımız olsun.
Belkıs.
Efendim Cemal abi.
Hadi bendeki poşetlerin birisi elma, birisi armut. O teyzeye götürüyoruz. Sendeki poşetler nedir?
Birisi pazardaki armutçu amca için. Diğeri de bizden yarım kilo elma isteyen yaşlı amca için.
İyi düşünmüşsün Belkıs. İkisine de özür borçluyuz.
Yaşlı amcaya özür, armutçuya hem özür hem de teşekkür borçluyuz çocuklar.
Neden?
Bize çok güzel bir ders verdi. 40 yıl okusak ha bu dersi öğrenemezdik uşağım.
Doğru dedin Cemal abi.
Hadi öyleyse. Yolumuz uzun.
Esnaf olmak kolay değil. Sabır ve tatlı dil ister. Yardımsever olursanız sizi Allah da sever.